Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ranch Simulator'ın uzun bir aradan sonra ikinci bölümünü çekiyoruz. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik oyunumuza. Bugün biliyorsunuz ki birinci bölümde birkaç şey yaptık, tavuk falan almıştık. İkinci bölümde şöyle yapalım. İkinci bölümde arkadaşlar tavuklarımız için bir kümes yapmayı planlıyorum. O şekilde bitiririz bu bölümü de. Şimdi bir horozumuz var, bir tavuğumuz, 2, 3, 3 tane tavuğumuz vardı. Evet, uzun bir süre çekmediğim için unutmuş olabilirim. Tamam. Bunlar için şimdi kümes yapacağız. Kümesi nereye yapayım diye düşünüyorum. Açıkçası kümesi şöyle hemen yanımıza yaparız. Ben bir şey yapayım hemen. Burayı keseyim. Biraz ağaca ihtiyacımız var çünkü. Öyle düşsün. Heh, tamam. Şimdi bunları alalım. <laughs> Kuzenimin evindeyim ve kedi sesi geliyor. Tamam, o da bir yandan bu videonun thumbnail'ını hazırlıyor arkadaşlar. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Bunu da kıralım. Hala bağırıyor mu kedi? Ben duymuyorum sesini. Tam video hiç bağırmazdı normalde. Tam video çekeceğiz öyle diye bağırıyor. Şimdi o bitti. Bunu koyalım. Bunu da şey yapsın. Şimdi biz de şuraya oluşturalım kümesimizi. Şimdi küçük bir kümes oluşturalım başta. Küçük bir kümesle başlayalım. Sonrasında daha büyük kümeslere geçeriz. Şöyle koyayım. Tabii ki şu anda görevimiz bu değil. Görevimiz başka bir görev. Ama şu an önceliği ona yoracağım. Çünkü tavukları falan koyayım. Onlar orada boş boş şey yapmasın, gezmesinler. Şöyle. Şimdi burada zaten sulak yemlik var. Kaçamazlar da. Ne diyor? Bidonu al, masa testeresine yakıt doldur. Ahşap kütüp alındı. Kütük işlendi. Tamam. Şimdi buna şey doldurmamız lazım. Tamam. Şimdi bizden zaten küçük kümes inşa et diyor. Küçük kümesimizi de inşa edecek. Böyle alalım odunlarımızı, kalaslarımızı. Böyle yerleştirelim. Biraz daha bize odun lazım. Bunu da kırarsak herhalde işimizi görür diye düşünüyorum ya. Böyle aldık. Çalıştıralım. Evet. Evet, evet.
Bunu da atalım. Belki video dışında biraz kalas vesaire kasabilirim ama onu siz yorumda belirtirsiniz. Hani video dışı yap onları falan, hani fazla burada vakit harcama falan diye söyleyebilirsiniz. Şöyle <clears throat> bunları alayım, koyalım. Ne kadar kaldı? 3 tane daha kaldı. Sanırım bunda 3 tane çıkmayacak. Şunu da kırayım. Şöyle düşürelim. Şunu alayım. Bunu da atsın. Yerlerine getireyim o ara. Böyle. Şimdi kaç paramız var? 200 paramız var. 252 paramız. Bize şu anlık yeterli olur. Şunları da alayım, koyayım şuraya. Tamam. Kümesimizi yaptık. Şimdi şuradaki evi yıkacağız. O görevimizi de tamamlayalım. Kümesimiz için ama öncelikle şunu yapmak istiyorum. Kümesin içine şey ekleyeyim. Şu yemlikler var ya, onlardan ekleyeceğim. Onları da yapacağım. Böyle koyayım. Şimdi bunu kapatalım. Böyle gidelim. Evet, şöyle çıkalım. Şimdi şöyle alıp direkt şu şekilde yıkabiliyoruz. Öyle yıkacağız burayı tamamıyla full yıkacağız. Ama önceliğim benim yukarıdan mı olacak? Evet, yukarıdan başlayalım. Bunda öyle bir sistem var ne yazık ki. Öyle ben yukarıdan yavaş yavaş kırmaya başlayacağım. Burayı da yıkalım. Burayı da yıkalım. Yani üsttekileri yıktıktan sonra aşağıdakileri yıkabiliyorsunuz. Öyle bir şeyimiz var. Yoksa yıkmıyor yani, şöyle göstereyim. Burayı gösteriyor. Yık diye. Tamam, burası bitti mesela. Öyle yapalım. Bunlar falan yıkmamız gerekiyor. Duvarları yıkmamız için. Şöyle şuradan başlayalım. Duvarları yavaş yavaş yıkalım. Bunun için mesela şurayı yıkmamız gerekiyor. Öyle. Buraları hızlıca yıkalım.
Bu arada biraz uykusuzum. Yoldan geldim İstanbul'a. Ondan çok enerjik olmayabilirim. Şunu da yıkalım. Bunu yıkıyoruz artık. Tamamdır. Evet, hallettik bu işi de. Tamamdır diyor. Şimdi artık görev vermiyor. Şunları yıkayayım. Burayı bir temizleyelim güzelce. Öyle. Öyle yapalım. Ha, şunu yıkmamışız. Şimdi bu yıkılabilir. Tamamdır. Tamam, yıkıldı bunlar. Şurası kalmış. Çıt. Tamam. Şimdi bunu kırdık.
Buraları da temizleyelim. Ondan sonra kümesimize şöyle bir şey yapasım var. Etrafını çevireyim. Hem tavuklar, horozlar geçsin, hem de yemlikleri dışarı koyalım. Sıkışmasınlar içeride. Öyle bir plan yapayım. Hem daha rahat olur. Hem de çiftleşme ihtimalleri artar. İçeride sıkışmış, nereye çiftleşecekler? Şöyle. Çıt çıt. Çıt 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 çıt. Diğerleri kalsın. Yere düşenleri aldık. Evet. Şimdi. Çit için bize ne lazım? Ahşap çit, ahşap çit kapıları. Önce ahşap çiti koyalım. Buraya şöyle. Burası giriş kısmı değil mi? Tamam, buradan girip çıkıyorlar. O yüzden şöyle koyabiliriz. Çok şey aramıyorum. Şöyle bir şey olacak. Bu da tamam. Böyle. Bu kısmı kıralım. Tamam. Bu kısma kapı ekleyelim. Öyle. Tamamdır. Şimdi kalas 7 istiyor. Kalas 4. Kalas 4, 4, 4, 8. 15 tane kalas lazım. Bunu da ver. Bu tamam. Tamam değil. Birkaç tane odun keseceğiz. Buraları açarsak iyi olur. Bunu alalım. Buraya koyalım. Sonra bunu kıralım. Bunu koyalım. Bize biraz fazla lazım. Hem kümes yemlikleri için falan. Şöyle. Tamamdır. Bunu da alalım. Şöyle koyalım. Bunları alalım şimdi.
Ceylan'ı vururdum da şu an dursun, şu an gerek yok. İşimizin dışında bir şey. Ama uzaklaşmazsa bir vurayım onu ya. Uzaklaştı galiba. Mermi de yokmuş zaten. Uzaklaştı yani, gerek yok. Şöyle alalım bunu. Şöyle koyalım. Evet. Bunu da koyalım. Ne kadar lazım bilmiyorum ama bir tane daha. Tamam. Şimdi bunun içine şeylerimizi yerleştirelim. Yemlik. Niye açılmıyor ya? Heh. Şimdi bunları aç. Şöyle yemlik koyalım. Bir de yalak koyacağız. Şöyle koyalım onu da. Tamam. Şöyle kapatalım. Nereye gitti bu? Tamam. Şimdi bir ağaç keselim şuradan hemen tekrar. Çıt. Evet. Bit artık bit. Şöyle. Koyalım.
Hadi bunu da koyalım. Yeter bize zaten. Tamam. 4 tane kaldı. Tam olacak herhalde. Böyle. Tamamdır. Tam oldu. Kovamız içeride olması lazım. İçeriden su kovamızı alalım biz. Su dolduralım. Yemliği kaldıralım. Bunları da kaldıracağız. Bunlar gübre de yumurta yok herhalde. Heh, varmış, tamam. Şimdi yumurta sepetimiz var mı? Burada olması lazım. Burada, burada, burada. Heh. Şimdi bu elimizdeyken E'ye tıkladığımızda toplayabiliyoruz. Böyle toplayalım. Başka yumurta görüyor muyum? 2, 3, yumurta, 4. Başka yok herhalde. Tamam, bunları satacağız. Bir de yemlik alacağız. Yem alacağız. Yağmur yağmaya başladı. Böyle koyalım. Tamamdır. Şimdi suyumuz dolduysa suyumuzu katalım. Böyle. Evet, suydu, şuydu, pardon. Suyumuzu koydum. Biraz oyunun nereden hafif efektini kapatalım. Evet, şimdi biraz daha kapatacağım ya. Çok ses var. Şey yapalım. Seçenekler, ses. Tamam, şimdi oldu. Şimdi biz şunu koyayım da kaybetmeyeyim. Burada kaybolurum. Biraz yanına koyayım. Biz markete gideceğiz. Oradan da yem alacağız ve yumurtaları satacağız. Atlayalım aşağı. Hop. Hop. Tamam. Haydi bakalım. Gidelim markete. Şöyle girelim.
Sat diyelim. Şöyle. Satın al diyelim. Biraz daha tavuk alsam mı ya? Şimdi hane bakiyesi diyor. 1026 diyor. Nasıl ya? Nasıl 1026 var? Bunu anlamadım. Neyse. Başka ne vardı ki orada satılacak? Yumurta vardı ama. 1026'mız varsa eğer bol bol saman alayım. Ben. Bir domuz dişi bir erkek alsak mı acaba? İçeride besleriz, ne olacak? Tamam. Bir de domuzla şey alalım. Dişi domuzla erkek domuz alalım. Bunların hepsini taşıyamam. Bana 4 tane yeter. İnşallah. Bir de biz biraz tavuk alalım. Tamam. Ama tavukların hepsini de taşıyamayız. Bir dakika. Git gel yapmayalım şimdi. Durduk yere. Zaten o domuzla erkeği şu an alamam. Gerek yok ona. Bence tavuk yeterli. 5 tane de şöyle tavuk alalım. Tamamdır. Paramızı da çok harcamayalım. Bir dahaki bölüm ama domuzları alalım. Domuzlar lazım olacak bize. Şöyle önceliğim şu tavuklar olacak. Şöyle koyayım en köşeye. Dursun burada. Çok tavuğumuz yok zaten. 4 mü 5 mi aldık. Şöyle koyalım. 5 tane almışız. Böyle bunu da alalım. Koşalım, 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 koşalım. Şuraya koyalım. Çapraz durursa oturur. Şimdi bunu da aldım. Buraya çakalım hemen. Bunu ver. Rengi farklı aldım ama olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle karışık olsun. Bunu da alalım. Sonra ayırırız bunları. Bunların horozu farklı olur. Böyle koyalım. Tamam, şimdi yemliklerde sıra. Bir tık sıçmış olabiliriz yemlikte. Böyle. Evet, koydum. Bunu nereye koyabilirim?
Bunu koyamam herhalde. Git gel mi yapacağız? Gel yapalım. Domuzu bir tane taşıyor sadece. Yani fazla bir şey koymuyorsun daha fazla. Sadece domuzu taşıyor. O yüzden şey yapamıyoruz. Domuz taşımakta güçlük çekebiliriz. Onun için farklı bir araç almamız gerekiyor. Böyle fırlayalım. Mesela çarptık. Evet, şimdi yemliği alalım. Yemliğimizin birini boşaltalım. Tavuklarımızı da içine atalım. Sonra diğerlerini taşırız. Böyle. Bu kapağını açacağım. Hatta bunları da götüreyim mi oraya? Ama şimdi orada yem var ya. Bunlar bitsin, ondan sonra gider yaparız, götürürüz. Bunu da buraya koyayım. Tamamdır. Bunu götüreceğiz. Markete doğru gidelim. Böyle. Fıtı fıtı. Hop hop hop, yapma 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 yapma. Bir arabayı kullanamıyorsun. Allah belanı vermesin diye yorum atıyor musunuz? Öyle şey yapalım. Hop. Yani kaymıyor ki ya. Bir kaysa öyle şov yapacağım da. Düzgün kaymıyor. Şöyle yapalım. Atlayalım. Baksana ya, neye takıldı. O çeviri dursun, biz de buradan alalım bunu. Buraya koyalım. Bunu da alalım. Buraya koyalım. Eğer çok iyi giderse şey yapalım. Kümesimizi değiştirelim. Bir tane çekmeceli kümes var. Onu yapalım. Onun içine koyalım. Ama şimdilik idarelik bu olsun. Bu işimizi görür. Böyle gideceğiz. Yarın ona bakarız. Ama yarın belki domuz alabiliriz. Domuz almazsak eğer görevleri yaparız. Birkaç tane avcıya gidip görev alabiliyorsun. Onları yaparız. Öyle devam. Geri çıkalım hemen. Öyle.
Tamamdır. Bunları buraya stokladık. İhtiyacımız olacak. Zamam olmuyor ama git gel yapmaktan iyidir. Tamamdır. Şimdi buradakiler ne alemde? Yemlikleri, sulukları iyi durumda. Tamamdır. Böyle bir dakikamıza bakalım. Evet, dakikamız dolmuş. Arkadaşlar bugün en azından kümesi bitirdik. Tavuklar aldık. Biraz da yem aldık. Bir dahaki bölümde görev yaparız belki. Biraz ağaç keseriz yine. Güzel bir kümes de yapabiliriz. Duruma göre ne kadar yumurta çıkacak bilmiyoruz. Kontrol ederiz onu. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.